Ve herkese selamlar. Nasılsınız? Benden çok istenen oda turu vlogumla karşınızdayım. Evet, oda turuma kapıdan başlıyorum. Neden kapıdan başlıyorum? Çünkü kapının üzerindeki bu süsleri ben yaptım ve ben yapıştırdım. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Ben bundan 3 yıl önce ana sınıf öğretmenliği yapıyordum. Orada öğrencilerime böyle bir etkinlik yaptırmıştım. Kendim de yapmak istemiştim. Kendime de yaptım. Bunu da odama yapıştırdım. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi içeriye girelim. Odamın öncelikle şöyle bir genel görüntüsünü görün istiyorum. Kapıdan girince sağ tarafta bir adet yatak, bir adet komodin. Sol tarafta da böyle beşli bir şifonyer var. Tam karşıda da yine bir adet yatak var. Yalnız bu yatak alttan çekmeli. İkiz yatak deniliyor sanırım bunlara. Tam karşıda da bir tane gömme dolap var. Sağdaki yatak babaannemin yatağı. Karşıdaki yatak benim yatağım. Eskiden şu alttan çekmeli yatakta da Seda yatıyordu. Kapının arkasında da arkadaşlar böyle askılıklar var. Ben buraya montlarımı, çantamı, işte şemsiyemi asıyorum. Burada da çoraplarımı koyduğum böyle çok tatlış bir kutu gibi bir şey var. Çoraplık diyelim. Şifonyerimin üzerini göstereyim size. Bu gördüğünüz çiçek bana babam ve annemlerin doğum günü hediyesi. Bunu da şirkete göndermişlerdi. Ben sukulentleri ve kaktüsleri çok sevdiğimi söylemiştim daha önceki videolarımda. Buralarda iki tane sukulent vardı aslında.
Ama ne yazık ki ben onları büyütemedim ve öldüler. Sadece şu gördüğünüz çiçek var. Açıkçası bunun cinsini bilemiyorum. Hatta şuradan <laughs> biraz kurumuş. Bunun ne cins olduğunu ben bilemiyorum. Ama o da bir sanırım sukulent veya bir kaktüs cinsidir. Üzerinde böyle Pınar'ın pembe bahçesi yazıyor. Burada bir tane çok tatlı bir ev var. Burada Fener var. Bu <laughs> gördüğünüz Kung Fu Panda'yı da şirkette çalışırken oradaki çok değerli bir hocam bana hediye etmişti. Bu senin evine çok yakışır diye. Sağ olsun onu da buraya koymuştuk. Çok hoşuma gidiyor. Daha sonra gördüğünüz buradaki kaktüsü de yine şirketten bir hocam ben kaktüsleri çok seviyorum dediğimde bana hediye getirmişti. Zaten bundan birkaç gün önceki balkondaki sukulentlerimi gösterdiğim zaman orada da bunları ben diktim demiştim. Onları diktiğim zaman buraya da bir tane dikmiştim. O da bu. Onu da çok hoşuma gidiyor. Sağ olsun hocalarım beni sevdikleri için bana böyle hediyeler getiriyorlardı. Bu önündeki keçeyi de canım arkadaşım Merve bana doğum gününde yapmıştı. Onu da böyle evime yapıştırmıştım. Çok seviyorum. Zaten çok yetenekli bir arkadaşım. Onlardan bir iz kalması benim için çok mutluluk verici. Burada da Seda ile benim bir düğünde çektirmiş olduğumuz fotoğrafımız var. Daha yakından göstereyim isterseniz. Bu şekilde. Bunu da çektirdiğimiz günden beri odamda tutuyorum. Burada da benim yani çok az olan makyaj malzemeleri koyduğum bir böyle organizer var. Buna da böyle işte rimellerimi, farlarımı, şurada saatim var gibi şeyleri burada saklıyorum. Yani ıvır zıvır koyuyorum. Güneş gözlüğüm de orada. İğnelerim yine burada. Bu da bu şekilde. Burada da bir tane kumparam var. Bunu da Sakarya'dan almıştım. Böyle saksı şeklinde, çömlek gibi. Zaten açılması mümkün değil. İnşallah dolarsa bir gün sizinle birlikte açabiliriz. Burada da yine böyle şöyle üçlü. Ben bu üçlü seti Teddy'den almıştım. Kulaklık, pamukluk ve böyle rujlarımı koyduğum bir aparat var. Bu da yine bir organizer olarak geçiyor. Bunlar da böyle gayet güzel. Dudak kalemlerimi, rujlarımı, parlatıcılarımı koyduğum bir organizer. Bu arkada da şöyle göstereyim isterseniz. Böyle iki tane. Aslında bunlar Ikea'da saksı olarak geçiyor. Ama tabii ben bunu saksı olarak kullanmadım. Bir tanesini şöyle makyaj süngerlerimi koydum. Diğerine de fırçalarımı ve diğer işte rimellerimi, gözaltı kapatıcılarımı koydum. Bunları da bu şekilde düzenledim. Yani benim şifonyerimin üstü bu şekilde görünüyor.
Ve şifonyerimden hemen sağa doğru döndüğüm zaman burada benim yatağım var. Pek bir özelliği olan bir yatak değil. Yalnız şöyle söyleyebilirim. Bu yatağın başlığı ve alt kısımları aynı zamanda benim ikili çekmecelerim ve bu da dahil olmak üzere kahverengiydi. Ben bunları beyaza boyadım arkadaşlar. Ahşap boyasıyla. Bana kalsa yerdeki parkeleri de boyayacaktım ama annem o kadarına izin vermedi. Benim böyle şifonyerim beyaz olduğu için yataklarımı da beyaza boyamak istedim. Hem odam daha çok aydınlık oldu. Hemen şöyle yatağımdan döndüğüm zaman tekrar burada bir komodin var. Hemen onun yanında da böyle bir kutu var. Bu kutunun içinde kırmızı güller gelmişti bana, bir arkadaşım hediye etmişti. Zaten o gülleri de biraz sonra nasıl değerlendirdiğimi göreceksiniz. İlk geldiği zamanki fotoğrafı da buraya eklerim. Hemen komodinimin üstünde de böyle 3 tane tablom var. Ben bu tabloları Ikea'dan aldım arkadaşlar. Aslında içindeki resimler de Ikea'da satılıyordu fakat ben Ikea'daki resimleri beğenmedim. Yani aslında güzel resimler de var ama biliyorsunuz ki ben grafik tasarım arkadaşlarıyla birlikte çalışıyordum. Ve onlar bana her konuda, Allah razı olsun bin kere, her konuda bana yardımcı oluyorlardı. Ben de Merve'den rica ettim. Yine biraz önce keçeyi yapan arkadaşımdan. Merveciğim dedim, bana hani böyle ayarlayabilir miyiz? Ben odamı değiştiriyorum dedim. Çünkü bu odam Seda evlenmeden önce farklıydı. Evlendikten sonra biz odanın tasarımını değiştirdik. Merveciğim dedim, bana yardımcı olur musun dedim. O da sağ olsun, müsait olduğumuz zamanlarda hemen böyle resimleri üçünü bulduk. O bana tabii fikir verdi. Yani sonuçta onlar <laughs> tasarımcı oldukları için fikirlerini her zaman önemsiyordum zaten. O da bana böyle fikir verdi. Bu şekilde yapalım dedi. İstediğin zaman içindeki resimleri değiştirebilirsin dedi. Çok da doğru söylemiş. Odama aşırı uydu. Her gelen bu tablolarımı çok beğeniyor. Zaten <laughs> bir önceki videomda da ortadaki tablonun düştüğünü gördünüz. Bir de birisi sormuş bu tabloları nasıl yapıştırdın diye. Arkadaşlar ben bu tabloları Patafix'le yapıştırdım. Patafix biliyorsunuz böyle hamur gibi bir şey. Onu arkasına iyice bütün köşelerine koyup duvara yapıştırdım, sabitledim. Çivi çakmadım yani. Bir de çivi çakınca biraz böyle havada kalıyorlardı. Ben o görüntünün olmasını istemiyordum. Ama tabii yani zaman geçtikçe patafixler yumuşayınca düşebiliyor. Hiç problem değil. Yine aynı şekilde dün mesela yapıştırıp tekrardan buraya monteledim.
Siz de deneyebilirsiniz. Patafix her yerde rahatlıkla bulabilirsiniz. Kırtasiyelerde var, mevcut. Patafix derseniz verirler zaten. Onun arkadaşlar hemen burada da bizim bir böyle bir yerimiz vardı. Biz buraya gömme dolap yaptık. Benim bütün kıyafetlerim bunun içinde. Tabii askıya asılacak olanlar. Diğer kıyafetlerim de şifon yerimin içinde duruyor. Çok sevdiğim duvar üniteme geliyorum. Duvar ünitem hemen kapının yanında. Duvar ünitemi de şöyle yakından göstereyim. Özellikle bunu göstermek istiyorum. Bu bizim mezuniyet yemeğinde yaptırmış olduğumuz bir sabundu. Üzerinde Halkla İlişkiler Öğrencileri 12 Aralık 2014 diyor. Ben Ocak 2015'te mezun oldum. Bu benim için aşırı değerli. Onu hiçbir zaman kaybetmek istemiyorum. Çok önem veriyorum çünkü. Buralarda da benim işte günlük kullandığım kremlerim, deodorantlarım, makyaj temizleme sularım, gül sularım, vücut losyonlarım, kremlerim gibi şeyler var. Bu öndeki üçlü saksıyı da Ikea'dan aldım. Bunlar gerçek değil arkadaşlar, sahte ama çok severek kullanıyorum bunları da. Odama gerçekten hava kattığını söylüyorlar. Burada da kitaplarım var. Okuduğum ve okumakta olan kitaplarım var. Şurada bir tane <laughs> böyle bir kurbağam var benim. Oraya da annemin resimlerini koydum. Bunu da Antalya Side'den almıştık. Burada da çok sevdiğim kuzenim Özlem'in bana hediye almış olduğu kaktüsüm ve sukulentlerim var. Onları da burada muhafaza ediyorum. Burada da yine Pamukkale'den almış olduğum bir tarihliğim var. Hemen üste geçelim. Burada bir tane benim bir fenerim var. Bunun içinde mum var. Arada sırada yakıyorum. Buradaki güller de ve burada da var. Onlar da biraz önce göstermiş olduğum kutuda bana gelen güller. Tabii ki ben onları kuruttum ve bu şekilde muhafaza etmeye çalıştım. Hemen diğer tarafta da yine o güller var ve <laughs> benim tuz lambam var. Bu tuz lambasını canım arkadaşım Ebru'cum Çankırı'dan bana hediye getirmişti. Bu tuz lambası astıma, bronşta çok iyi gelirmiş. Öyle söylüyorlar. İnternette öyle yazıyor. Ve görsel olarak da çok güzel. Ben Çankırı'ya gitmiştim ama oradan alamamıştık. Yani bir türlü nasip olmamıştı. O da bana gelirken bunu hediye getirmek istemiş. Bir de arkadaşlar şu gördüğünüz ışıkları ben n11.com'dan aldım. Yaklaşık 50 metreydi sanırım. 50 metresini Sanırım 50 liraya almıştım. Yani uygun bir fiyat. Bence çok güzel hava katıyor. Böyle açıyorum bazen. Tabii her zaman açık durmuyor bu ışıklar. Sadece böyle canım istediği zaman açıyorum. Yani odamın şöyle 360 derece görüntüsünü çekmek istersek kapının girişinde duvar rafım ve şöyle dönersek burada şifon yerim, çöp kutum, yatak, pencerem tabii ki, gömme dolabım ve çerçevelerim, birinci komodinim, babaannemin yatağı ve ikinci komodinim. Odamın görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ben odamın şeklini değiştirmek istiyorum. Nasıl yapabilirim? Fikri olan var mı? Eğer fikirleriniz varsa bu konuda bana fikir verebilir misiniz? Çünkü modelini değiştireceğim. Artık çok sıkıldım. Yatağı ne tarafa alabilirim? Komodini ne tarafa alabilirim? Bana fikir verirseniz ben de o fikirleri değerlendirmek isterim. Önerilerinizi ve eleştirilerinizi videomun altında bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen eğer bana abone olmadan izliyorsanız abone olun ki koyduğum videolardan çabucak haberdar olun. Ve videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve tekrardan söylüyorum <laughs> kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.